Başta sınıfımız olmak üzere okulumuzu dün müfettişe rezil eden arkadaşımızın yaptığı ödeve geldi sıra. Bak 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 bak. Ben ona eşek çiz dedim, gitmiş kendini çizmiş. Bir de onu da yamuk yamuk çizmiş ya. Şuna bak Allah aşkına.
İşte müdür bey, dün teftiş ettiğim rezil sınıf burası.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz müdür bey. Hoş geldiniz.
Bu resmi kim yaptı?
Ha bunu mu efendim? E, biliyorum. E, dün sizi sinir hastası eden bu terbiyesiz öğrenci yaptı. Hiç merak etmeyin. Ben kendisini şimdi zaten disipline götürüyordum. Merak etmeyin.
Derhal kendinize gelin Tekin Bey.
Ne yapayım efendim, anlamadım ben şimdi. Ne yapayım?
Böyle bir yeteneği nasıl disipline verirsiniz?
Ama yani müfettiş bey.
Aması maması yok. Bu çocuk büyük bir yetenek. Ona saygı duyun Tekin Bey.
Ne yapayım efendim? Saygı duyayım. Duyayım efendim. Duydum. Saygı, saygı duyuyorum şu anda.
Sağ ol Moruk.
Bunlarla Uluslararası Kubik Festivali'ne katılacağız. Ödül elli bin dolar. Ülke tanıtımı. Kızım sen benimle gel.
Evet Tapirciğim, başla bakayım.
Ben bu boncukları bu şekilde satmam hacı.
Tapirciğim, bu böyle tartışmaya açık bir konu değil. Ne diyorsam sen onu yap. Başla.
Kör olası zalim düzen.
La oğlum ben bu işe yatırım yapmışım. Bir sürü para harcamışım. Sana bu emeklerimi heba ettirmem. Hadi bakalım, hadi.
Tamam arkadaşım tamam. Ne istiyorsan olsun.
Daha canlı. Evet bayanlar baylar, kader mahkumlarının boncukları bunlar. Bu görmüş olduğunuz kader mahkumu arkadaş gocundurmakta yirmi beş sene yatmış. Boncukta efsane.
Ne kadar abi bu?
yirmi lira.
Tamam alıyorum abi.
Ay, gerçekten çok büyük iyilik yapmış oldunuz bu kader mahkumuna. Enayiler. Gel vatandaş gel.
Ne kadar bu?
on beş lira olursa abla. Gel vatandaş gel. Kader mahkumlarının boncukları bunlar.
Ortalıkta sayma Bekar. Zabıta mabıta gelip ceza meza yazacak şimdi. Koy. Atsana yavrum yardım kutusuna. Niye cebine koyuyorsun? Bugün de ne güzel bir hava var dışarıda. Bu havayı bulamayan bir sürü insan var. Hepiniz aldınız, hepiniz aldınız. Hadi, hadi.
Ya Kumru, ben pek inanmıyorum bu kıskandırma işine.
Kızım az daha sabret, göreceksin bak.
Ya maalesef konu Ceyhun olunca sabır filan işlemiyor.
Kızım az daha bekle. Bak her şey planladığımız gibi olacak tıkır tıkır.
Eh Kumru. Bu ne Ceyhun?
Aa, bir organizma seninle iletişime geçmeye çalışıyor.
Aybencik de buradaymış. Ne haber Ayben? Sevgililerin yok mu bugün?
Yok. Ama seninkiler var galiba. Size mutluluklar.
Ya dur bir dakika dur.
Bırak kolumu ya. Ayrıca ben onların hepsini seni kıskandırmak için yapmıştım. Yani hepsi numaraydı. Ne gülüyorsun?
Sen numara yaparsın da ben yapamaz mıyım yani?
Ha, yani bu kızlar numara mı?
E, herhalde.
Ay az kalsın kalp krizi geçiriyordum.
Sen bir de beni düşün. Senin yüzünden dalıyordum birilerine.
<laughs> Ben bu işi biliyorum ya.
Bir şeyler yiyelim mi çıkışta?
<laughs> Yeriz tabii şapşal.
Hep senin yüzünden. Hem paramdan hem de kolyemden oldu.
Ama bir de iyi yönünden bak Asoş.
Neymiş iyi yanı?
Aha da bu. Hop makas.
Aman.
Gel bir makas, bir makas.
Yap. Bırak.
Bir makas.
Ah!
Ne, ol, ne oldu ya?
Ay kolum tutuldu.
Ne, nasıl? O, o, ovayım mı?
Ay, istemem, istemem.
Asalet Hanım bana mı seslendiniz?
Yok yok anam.
Ne bileyim ben, havada kolunuzu görünce.
Yok, stresten, sinirden kaslarım kas katı kesildi vallahi.
Ne oldu?
Ne olacak? Benim damadın yüzünden. Tutturdu üfürükçüyüm diye. Yok her şeyi o bilirmiş, ermişmiş de.
Bu devirde üfürükçü mü kaldı ayol? Bence sen bir doktora görün.
Tamam anam, tamam görünürüm. Sağ ol, sağ ol. Üzme sen kendini, geçer. Gel, şuraya bir el at bakayım.
Üfürükçü ha?
Gel vatandaş gel, efsane boncuklar burada.
Bunca yıllık kader mahkumuyum, böyle örme görmedim.
Ya abicim, yirmi beş yıllık tapir efsanesinden bahsediyoruz nihayetinde. bin dokuz yüz seksen sekizden beri science.
Sizin şerefinize birini şişlemek istiyorum.
Anam! Şişledin ya adamı.
Bundan sonra biz buranın devamlı müdavimiyiz birader.
Ne yaptın? Adamı şişlediler lan.
La oğlum sus! Ani hareketler yapma. Bizi de şişleyecekler ya adamlar. Adam şişli. Belki de Osman Bey.
Tebrik ederim. Ne geldiyse başımıza hep bu saçma sapan fikirlerin yüzünden geldi.
La oğlum biz bu işi yapmasak mı artık?
Günaydın canım.
Çocuğum iyi misin?
Hmm, anneciğim, bu ilaç şimdi yumuşatır burayı.
Ay, ay, ah, azıcık daha şuraya.
Buraya.
Ah, ah.
Hah.
Eğer bu ilaç yumuşatıyorsa biraz da kocanın beynine sür.
Üf, anne bu halinle bile aslanla uğraşıyorsun ya.
Ay. Sahtekar o be. Sahtekar. Ah.
Pardon, biri bana mı seslendi?
Bir de utanmadan gülüyor.
Hayırdır? Ne oldu koluna? İlkokul çocukları gibi kalmışsın. <laughs>
Dalga geçmesene Aslan.
Şuraya be, şuraya.
Hanımefendi buyurun, yardımcı olayım. Nedir sorununuz?
Benim de iki yakınımda sorunum vardı.
Öyle mi? Hallederiz. İkisini de yolarız. İkisini de bir araya getiririz. Allah'ın izniyle her kapıyı açarız biz. Her kapıyı. Hallederiz. Buyurun.
Aa, bu kadın demin bana doktora git diyordu. Şimdi gelmiş bu sahtekardan medet umuyor. Vallahi herkes kafayı yedi. Yavaş be Mehveş.
Tamam anne, tamam. Üf, burası dedin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.